En sonunda böyle bir şeyler yapıyorduk. Hemen götürelim. Artık nefes alalım. Şimdi hemen alayım ben. Geri şey kata götürürler. Tontoning, tontoning. Ay, merhabalar. İkinci katta doğum olacak. Tamam, hemen gideyim ben. Geldim. Doğum yapan kız. Doğum yapan kız nerede? Hemen sağda olacak. Sağa doğru gittim, yoktu o. O kız yeni doğum yaptı zaten sen gelene kadar. He. Merhaba. Merhaba güzelim tabii. Evet. Ben de doğum yaptım, ondan da böyle olmasın ama. Ha. Biliyoruz yani. Mesela senin göbeğin niye şimdi şişti? O kıyafetler de. Senin gözün var mı? Yok, benim gözüm var. Sana çağırdığımızda evet pis. Sana esnetik ameliyatı da yapalım. Bence de olur. Tamam yani. Ana! Tamam. Efendim çocuklarınız zaten buradaymış. Siz alıp gidin bay bay. Tam zaten karnımız zaten hafifleşmeye zaten başlar. Ben şu kıyafetini giyeyim çıkın. Tamam, çıkıyorum. Evet, kızını buldum.
Güzel kızlarım. Hadi bye. Allah'a emanet. Kız gitti. Ne şurayı da kapatalım. Ben çok teşekkürler. Görüşürüz. Ay benim bebek bakım şeyim vardı. He doktorum evet aslında vardı. Buyurun geçin. He. Şurada tesis de bunu nereye koyayım? Evet. Açın bakayım bebe. Şöyle bakalım. Gayet sağlıklı bebiş. Hemen fotoğrafını çektiriyorum. Buyurun. Çok teşekkürler. Görüşürüz. Ama bakın ben şundan kızım benim. Yani ay evet mutluyum ya, olamadım. Hadi biz artık gidiyoruz. Bye. Neyse hadi. Ah, şurada biraz oturayım dinleneyim ben ya. Hiç iş yok ya. Kalktım sonunda artık böyle. Aa. Artık gideriz birazdan. Hemen birinci kata gideyim ben. Hemen şuradan eşyalarımı alayım. Merhaba. <laughs> Ay canım. Ve arkadaşlar garip bir şekilde şimdi onun midesi. Operasyon bitti. O. Çok midem bulanıyor. Ay suyun aktı. Hemen hemen gelin buyurun. Adam suyun aktı kızın. Ne? Şaka mı yapıyorsunuz? Evet. Böyle doğum yapsam olur mu? Ay, çok tatlı. Tamam. Hemen doğuma başlamamız lazım. Ben hemen arkasına oturalım. Oturayım ben. Yani bu arada doğumlarda arkasına oturur. Çünkü yani çocuk gökten doğuyor. Hemen alayım ben seni bir tatlı bebiş. Arkadaşlar bunu yakınlarını çağırırlar ve yakınları gelir böyle. Ding. Ay annem doğum yapıyor. Olmasa gelecek. Aynen.
Öf, ben her gün oturacak yer kalmadı. Neyse benim alsam zaten ben boş boş oturamıyorum. Tamam, boş boş oturuyorsun o zaman ben geçeyim. Annem doğum yapacak abla olacağım. <laughs> Küçük kardeşi de böyle mutlu falan olur. Yani baya böyle aradan bir saat falan geçer böyle ve doğum biter. Doğdu mu? Doğdu mu? Sonunda doğdu, sizi biraz sakinleştireyim. Yakınlara böyle yatakta şuraya getirmişler. Sen bakalım burada kanlı kanlı. Nerede yakınlarım ya? Kimin yakınlarını arıyorsunuz? Bir tane kadın doğum yaptı. Bu hastanede mi çalışıyordu? Evet. Hastanede çalışıyordu. Evet, o bizim annemiz. Biz yakınlarıyız. Nasıl bebek? İyi mi bebek? Evet, gayet iyi ama bir tık açık tenli. Bebeği görebilir miyiz? Tabii ki hemen bebeği getireyim. Bebek. Bu normal. Ben bilmiyorum valla. Evet normal bu zaten. Kanlı ya hani çocuk yeni doğunca zaten böyle görünüyor. Zaten birazdan bizim renk tenimize. Anladım. Yani birazdan dedim birkaç gün sonra falan olur. Anladım. Ben de ilk defa doğum yapıyorum yani. Yani çocuk doğdu artık bu kan niye inmiyor? Allah bilir. Neyse. Neyse ben gideyim. Kızımla da Ayşe'yi koyayım ya. Abi böyle doğum yaptım ya. Bu da eskidi. Öf, aşkım ben burada kalmak zorunda mıyım? Ya ne olacak? Evet tamam. Oldum ben. Abla aldım. <laughs> Yay. Aynen. Masal acaba nasıl bir şey oldu? Nasıl olacak acaba? Bu arada arkadaşlar minik bir sorun olarak arkadaşlar bebekler değiştirilir ve çocuğun teni aslında hani çok garip bir şey olur. Doktor nerede? Biz doktoru da almadık. Evet, bebeği götürüyorum biz. İkinci kat biliyorsun. Evet biliyorum. Ve yanlışlıkla işte yer değiştirilir yani. Geldim. Beyefendi sen neden hep burada duruyorsun? Ben de bilmiyorum. Ben bay bay gidiyorum. <laughs> Dıt. Hemen şunu da şöyle koyalım. Aa! Şimdi arkadaşlar bu bebekler falan. Ay of ya bir tık çarptım ya. Neyse. Ay güzel bir şey.
Yerine arkadaşlar. Evet, bu bebek gelmiş böyle falan. Oh, neyse neyse, hadi ben gideyim. Ve arkadaşlar işte 3 gün falan böyle geçer ve artık yani çocuğu alırlar. Öyle diyeyim. Bu arada annenin hani şey, anne de artık hani normal haline gelir yani, öyle söyleyeyim. Abi.